Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte FIFA 19'da transfer nasıl yapılır onu göstereceğim. Transfer dediğim, mesela Falcao Monaco'da diyelim. Bunu Galatasaray'a nasıl ekleriz onu göstereceğim. Ben Falcao'yu eklemiştim, o yüzden başka bir oyuncu da deneyeceğim. Mesela buradan Edit Teams'e giriyoruz. Kulüp transfer yazıyor. Buraya tıklıyoruz. Buradan hangi oyuncuyu transfer etmek istiyorsanız o takımı seçiyorsunuz. Mesela ben Arsenal'i seçiyorum. Burada mesela Ramsey. Ramsey nerede? Juventus'ta. Onu Juventus'a ekleyelim. Şöyle diyorum. Buradan Juventus İtalya'da. Juventus'u bulalım. Buradan Juventus. Juventus'a şöyle tıklıyoruz X'e. Şimdi arkadaşlar Ramsey Juventus'a eklendi. Bu FIFA 17, FIFA 18, FIFA 19, FIFA 20, FIFA 16, FIFA 15'te hepsinde oluyor. Ondan sonra istediğinizi ekleyebilirsiniz. İsterseniz Aubameyang'ı alın, Galatasaray'a ekleyin, Beşiktaş'a ekleyin. İstediğinizi yapabilirsiniz. Şimdi mesela onu göstereyim. İtalya Serie A'da Serie A diyelim. Bakın Juventus karşıdan sorma yaptık. Şöyle bir takım koyalım. Mesela şimdi bakalım. Mesela ben burada daha önce kime eklemiştim? Buradan ben daha da önce Delight'e ekledim. Merih Demiral'ı ekledim ve Ramsey bakın. Ramsey burada. Ramsey burada. Arkadaşlar. Bir tane daha yapayım hemen. Henrik Mkhitaryan Roma'ya ekleyeyim. Orada zaten. Hatta Vedat Muriç'i ekleyeyim. Fenerbahçe'ye. Tabii bulabilirsem Vedat'ı. Hemen kulüp transfer diyoruz yine. Nereden girdiğimi de tekrardan göstereyim. Şu Edit Teams'ten girdim. Kulüp transfer. Bir dakika. Kulüp transfer. İsterseniz stadyumları da ayarlayabilirsiniz. Stadyumun ismini falan. Mesela Şükrü Saraçoğlu falan da yapabilirsiniz ismini. Hemen buradan Vedat Muriç Çaykur Rize'deydi. Eklenmediyse arkadaşlar yaparız. Hemen şuradan Çaykur Rize. Tabi varsa burada da artık. Çaykur Rizespor. Şimdi Vedat Muriç.
Vedat, evet. Vedat Muriç. Bunu alalım. Buradan hemen Süper Lig'den Fenerbahçe'yi alıyoruz. Ve Fenerbahçe'yi X'e basıp tıklıyoruz. Arkadaşlar, dediğim gibi bunu istediğiniz gibi yapabilirsiniz ama şurada total yazıyor ya. Mesela burada 52 tane. 52 tane oyuncuyu koyduğunuzda daha fazla koyamıyorsunuz arkadaşlar. Çünkü olmuyor, fazla olmuyor. 52 oyuncuyu koy, mesela 52 tane oyuncu var. Siz de 31 tane diyelim. 52'yi tamamlarsınız, daha 53 54 olmuyor arkadaşlar. Mesela şuradan hemen göstereyim nasıl olacağını, nasıl olduğunu. Yine de gösteriyorum arkadaşlar. Mesela Sörloth'u da ekleyebilirsiniz. Sörloth yok. FIFA 20'de de oluyor. Fenerbahçe. Diyelim. Mesela Slimani hala duruyor. Bakın. Vedat Muriç. Acaba Kruse var mı? Kruse yok ama Ferdi, Elif Elmas var. Mesela Napoli'de Ferdi hala duruyor. Ondan sonra Valbuena durmuyor. Olympiakos'ta Ayew durmuyor. Böyle böyle. Mesela Altay Bayındır Ankara Gücü'nde. Neyse arkadaşlar, bugünlük videomuz bu kadardı. Bir sonraki videoda görüşürüz. Kendinize iyi bakın.